<laughs> Lan daha o kadar videomuzda ünlü mü olduk lan yoksa?
Ama adam seni görmüş atlamış, şey yapmış. Çekil atlayacağım.
O kadar yeter lan.
Atla. Bak abi.
Bak yamuk oluyor.
Hepsini falan.
Öyle uzaktaki adamı yiyemezsin. Mouse'u böyle bayağı ileri götür. Aha. Ya.
<laughs> Yine seninki patladı.
<laughs> Abi bu Pop Spirit bozuldu lan oyun. <laughs> Kaldırdılar Pop Spirit'i galiba.
Abi. Oğlum biz peşimize dolaşıyorlar.
Bırak o kime zarar var. Heh bak oldu.
Abi bak. <laughs>
Adam neye uğradığını şaşırdı.
Oğlum sen gidersen veya ben gidersen şu Yusuf bana verme ha. Adam bizim parçalarımızı yemeye bak.
Bir double split daha yap hadi. Heh.
Dur bekle. Aha orada da DP var. Abi olan yemiyordu.
Of.
Yedin mi?
Tabii yiyeceğim lan, adamlar kocaman olmuş.
Adam. DP Eren.
Monster pat. Ama koyacağım Eren'le oynadığımı. Abi adam süper tricks. Kaç tane trick split yaptı biliyor musun? 3 kere arda arda trick split yaptı. Hepsi oldu.
Şu Eren mi?
Aşağı atla.
Ha okulmuş bu. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Aşağı atla. ST Ufuk. Herkes ZT oluyor ha böyle olunca da.
Oo. <laughs> Aşağı bir atla da arkadaki parça.
Ne oldu öyle sana?
Tam zıpladım ortadaki yedi.
Heh. Lan arkadaki bırakmasaydın. Hiçbir bok göremiyorum arkadaki kalınca ya. Heh. Zıpla sen sol alta.
Atla.
Of bunu mahvedeceğiz bu adamı ha. En öndekine ver. Arkaya. Ver en öndekine. Abi yetişmiyor ya.
Nasıl yetişmiyor?
Hadi. Ne olur. Dur. Dur dur seni büyüteceğim dur.
<laughs> Arkadaki daha büyük oldu.
Neyse sıkıştı zaten ya.
O patlama.
E nasıl sana vereceğim?
Neyse ben geçeyim o zaman.
Geç tabii bir zahmet. Oha kaç level oldun lan?
Aynen. Altı.
Yere.
<laughs> Dikeni kaydırdım sanki. Atla yukarı.
Atlamıyorum. Yukarı atlamayayım, aşağıda adam var.
Lan yukarı atla, ben yiyeceğim onu. Ya çok tuhaf şeyler yapıyor. Adam space'e bastı lan. Vay Eren kardeşim.
Oğlum at, tamam tamam. Puan bitsin oğlum.
Ya abi. Çok fazla büyük olmanın da fazla bir anlamı yok yani. Birinci olalım yeter bana.
Atla tamam. Niye atladın?
Atla sen dedin. Bak düzgün adamlar belli oluyor. Hemen gitti herif. Of hop spirit gitti. Sen ne yapıyorsun ya?
Çok güzel verim. <laughs> Atla gittik değil mi?
Üste zıpla. Dur. Dikeni ben mi alayım sen mi alacaksın?
Ben alayım ben.
Tamam al.
Tamam, çok güzel diken alalım.
Şöyle geç.
Diken bizim işimiz.
Sağ alttakilere mi gitsek ya? İyi, Eren de ortağını buldu.
Üsttekileri al. Aynen. Oğlum ver <laughs> artık.
Biraz verdim, ne olacak ya? Kanka dur dur, kovalıyorlar onları.
Geldim geldim. Oo, adamlar burada. Eren çık Eren. Hadi be.
Gel gel gel, bana doğru gel. Bana doğru gel.
Aa, verdi adam, verdi.
Aa!
Ver lan.
Hepsini verebilirim. Oo. <laughs> Eren'e ver, Eren'e ver.
Eren'e de vereceğim. Hak. Yok lan, hepsini vermiş ölmüş ya.
Eren'e bir ortak bulalım da öyle gitsin ya.
Dur bakalım, aynen öyle.
Eren ölmüş mü?
Aynen verdi hepsini. Yok. Küçücük bir parçası kaldı. Sen bana hepsini verdin.
Ha öyle öldü o. Dur bakayım şöyle. Neyse gelir ya o.
Gelir zaten.
Of süper double speed.
<laughs> Double speed çakmak.
Bölüm bir daha. Of. Abi süper. Eren nerede ya?
Ver Eren.
Her tarafta ZT var ha.
O ZP gibi gözüküyor ama.
Ya neden biliyor musun? Aslında T ama üstte de çizgi olunca.
Ha. Atlayayım mı?
Yok hiç kimse yok. Ha varmış, dur.
Oğlum bu ikincileri daha demin yedi.
Zıpla.
Atlasam yanımda olsan ne güzel olurdu ama.
Aynen o hareketi yapardık da bekle. Ben o tarafa geçeyim. Atlasan o adama girer lan, adam kocaman, saçmalama.
Gelmez. Adam kocaman değil lan, 10.000 puan. Sen kaç puansın?
6 bin 7 bin.
Adam da 7.000 işte. Bende 10.000 puan var.
E atlasan giriyor demek oluyor işte o.
Atlamayacağım ki zaten oğlum.
Ne yapacağız? Trick Spirit mi?
Ben sana vereceğim hepsini, sen atlayacaksın, biz atlayacağız.
Hayır, Trick Spirit yapalım.
<laughs>
Sola git, sola git, sağa gelsin. Sola git. Sola git, mecbur sağa geliyor.
Altta yeşil var oğlum, mecbur şart. Atla.
Top Spirit yap. Adam bana V atıyor. <laughs> Yoksa şuna mı attı? Dur onu uzaklaştıralım. Bak dikeni atacak puanı yok adamın şu an.
Aa sıkıştı galiba. Aa sıkıştı. Hadi lan. Adam sana atlarsa var ya. Adam bir de sana pop yapıyormuş var ya, ne gülerim. Atlayayım verirsin sen bana.
Hacı Trick Spirit yapak daha iyi.
Ver. Allah Allah.
Of ama çok kıl payı aldık ama ha.
Oğlum ben biliyorum bir şey.
Sen kılı kılını hesaplıyorsun değil mi? Ya kendini büyütme, beni büyüt ya.
Oğlum seni büyütüyorum.
Yarım saattir ortadaki parçam büyüyor. Şuna bak, benim kadar olmuş. Ben büyüyecek. Oha, orada ne olduğunu anlamadım.
Orada iki tane yeşil var diyor. O yüzden öyle. Ver şimdi. Çok pis yeşil temizliyor.
Hacı
Üstümüze yok. Bunda garanti üstümüze yok bak.
biz yeşil temizleyici kardeşleriz.
Eren mi?
Yok. Ama yani bizim Eren değil ama yine de Eren. <laughs> Adı Eren. Ye lan ye.
Yemeği.
<coughs> Onları yememekle mi uğraşacağız anasını satayım? Sonra bir gün kötü konuma düşeceğiz, saldıracaklar.
Bak. Oğlum bak. Bunları beslememizin en güzel yolu küçüldüğümüzde bizi beslerler. En güzel o.
Küçüldüğümüzde değil la, diken atmaları falan iyi olur bizim rakiplere. Lan diken olmasa yiyecektim.
Bir kere daha.
Yine diken var. Top spirit. Ana o diken değilmiş mi? Ay o diken değilmiş. <laughs> Ya sırf onun yüzünden yiyemedim öndekileri.
Allah seni.
<laughs> Ya ne kadar salağım ben ya.
Allah aşağıdaki şey. Ver.
Şu öndeki yapmaya çalışayım. Ne oluyor lan?
Oğlum ne oldu lan?
Bilmiyorum, biri beni yemeye çalıştı.
Restore yer YT.
Hadi anne gel, hazır.
Tabii yanında benim gibi pro görünce kaçtılar. Ben o kadar büyüğüm bir baktılar. Tamam abi tamam dediler. Aşağıdalar adam, atla atla. Oğlum ne yapıyorsun? O kanka. Yemediğimiz burada.
Dur bekle. Hepsini alayım öyle at. Oğlum alayım öyle at.
O diken değil. Diken mi?
Diken diken. Sen onu at bak.
Geçenki o olay çok moralimi bozdu ya. Yeşil herif duruyor orada. Of. Gördün mü hareketini?
<laughs> Adamın yarısı kaçtı zaten. Hangisini geç?
Dur şuradan geçmeye çalışıyorum. Bak nasıl büyütüyor onu ya.
Atla kanka at.
Pişman oldular adamlar yediklerine. Gel gel.
Gelemiyorum ki.
Hayır ona demiyorum, herife diyorum gel diye. Salak.
Abi. Uuu.
Of kanka çok iyisin ya.
Geçti. Aldım.
Ne yapacağız seni bilmiyorum. Sonra bir gün bana karşı çıkarsın böyle oyunda. <laughs> Üzücü olur yani söyleyeyim. Aha Pop Spirit. Kanka yavaş mı diyorsun biraz?
Bak. Dene istersen. Bak gördün.
Oo aynen aynen dediğin gibiymiş. Ben çok hızlı çok hızlı basıyormuşum.
Sen burada beni dinle.
Ama sen yapamıyorsun. <laughs>
Abi ben yapıyorum canım.
Sen var ya video çekmeye başladığımızdan beri iki kere yaptın sadece.
Hayır lan 5 kere yaptım. Ne 2 kere diyor.
Oğlum bütün hepsini video çektim hemen hemen. İki kere yaptım.
Yok lan vallahi 2 kere yapmadım.
Hadi.
Adım gibi eminim 2 kere yapmadım. Al buna yap hadi.
Ya yakın olmam gerekiyor. Bir de üsttekine mi yapsaydım? Ha Pop Spirit yap.
O üsttekini ver, ben alttakini yap.
<laughs> Şu an tam sana yaparım var ya.
Ya da mı?
Aynen.
Oo, tamam lan hadi.
Al bu senin o diken mi? Ha diken. Ha olmadı.
Bu sefer sen yapamadın ama.
Hiçbirini de ben yapamıyorum ya. İlk hatırlıyor musun 4-5 kere arda arda yapmıştım.
Al. Üsttekini.
Yok lan üstteki çok büyük.
Tamam yok. Seç beğen al hangisi?
Şu alttakini yaklaştır biraz. Ha. <laughs> Ya of. Çok iyi yapıyoruz ama.
Ben sana üsttekini dedim.
Ama üstteki de çok büyüktü.
Aa buna.
Dur yakınlaşmam lazım biraz. Of.
Oo.
Süper ya.
Abim yapıyor ya.
Al. Ana çok fırladı lan. <laughs> Lan oradakileri yer bari dedim onu da yapamadım.
Ay. Oha.
Ya lan niye sen şey ettin?
Ah. Oha.
Bir ikiye alıyoruz, bunlar bizden düşüyor. Kim atladı? O kadar mı? Vereyim mi lan?
Bilmiyorum ki. Ver istiyorsan. Dur bekle. Gireyim mi?
Gir gir. Sana bir vereceğim kardeşim.
Şu anda bize diken atsalar bile hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle. Alttakini yedirmediğin sürece hiçbir şey olmaz.
<laughs> Doğru.
Adam bana veriyor ya. Atayım. Dur dur.
Hiçbir şey patlamadan gel. <laughs> Tebrikler. Kanka bizim hareketi yapsak alırız. Pop spirit yapayım mı?
Sen
Zaten adam patlayacak zaten.
adam. Atla. Adam alabileceğini zannediyorum.
Bir anda hayal kırıklığına uğradım.
Bunu mu vereyim ya da? Ya da bunu pop, üsttekine pop ya.
<laughs>
Ha. Hangisi?
Alttaki işte. Yani fark etmez yakınlaşsan.
Şuraya.
Oğlum çok büyüğüz, böyle olmaz ki ya.
Yap ya yap. Vur. Bir şey olmaz.
Gel biraz.
Vur kamçıyı.
Ah. Yanlışlıkla yaptılar lan onu.
Bu trick split yaptılar lan tersten. Abi ben biliyorum.
Niye atlıyorsun hacı? Bir şansın var, niye onu da bozuyorsun?
Adam güzel taktikmiş var ya.
Hacı bence öyle bir dakika. Bak ne oldu biliyor musun? İkisi de birbirine vermeye çalıştı.
Trick split yaptılar.
Emin misin?
Evet. Bak adam tam atacaktı. Yani çok değişik bir taktik yaptılar yani.
Ya bence onu bilerek yapmış olamazlar ya.
Yani öyle bir şey <laughs> aklım almıyor.
Of, ikiye bölüneceğim onu verirsem. Ama sana bölünebilirim.
Hayır. Hayır. Bana bölün. Ne demek?
Sana tam pop spirit'lik bir konum oluşturdum.
Hangisi?
Üstteki.
Tamam. Gel bir. Acıktıysan git yani.
Yok be ya. Hiç iştahım yok ki 4 gündür.
Evet, mükemmel bir hareket.
Ve ne yaptığını kimse çözemedi.
Dur yapacağım.
Ya git işine ya.
Çok parçalım yoksa olurdu yani.
Hı hı, tabii ki.
Bilirsin beni.
Ya
O server niye kapanmıyor ya?
of, hepsi adama girdi.
Oo, atlasam alabilir miyim?
Ver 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 bana ver.
Aldım kanka, niye zorluyor?
Ya bu ne?
Yanında bir usta varken asla çekinme.
Ah.
Ustanın sıkıntıları var.
Evet. Usta çok güzel oynuyor. Bu yüzden öleceğim. Öleceğim. Abi de değil. Patlatamam.
Git.
Ah.
Ah be, yaklaşmamışsın daha.
Oğlum daha ne yaklaşayım?
Yok ben yakındım, sen patlamadın ki. Yine ben patladım.
Oo. Kanka şurada çok fena bir double split çak görürsün. Kavga ediyorum. Oo boss kanka.
Al dikeni.
Al kanka.
Ve geçmiş olur.
Yeter ki diken iste sen ya. Yani burada diken iste. Oo. Kanka. Bak şu yeşil atla sen. Ben yeşil patlamışım.
Ben patlamıyorum ki şu an zaten.
Protein ha. Yusuf ZP Protein. O günleri unuttun mu?
Benim eski nickim.
Oo. Bak dün o kadar uğraşmadık.
Dün yarım saat uğraştık. Şimdi hiç uğraşmadan. Bir de aldığımız 132'lik hiçbir işe yaramadı. Hiç. Keşke almasaydık ya. Tamam hadi. Of! <laughs> Bu ne biçim bir hareket oldu böyle? Aman Allah'ım.
Hayatında böyle bir şey gördün mü sen?
Yok lan. Bunun adını verelim o zaman. Canon Double Split.
Hayır. Çok tuhaf renginde altındayım şu an.
Hani üstümdeydi?
Evet. Bana öyle üst geliyor yani o kadar kocaman olunca. Şimdi alta geçtim. Adamlara bak ya. Yedirtmem ulan.
Ya bırak dur.
Tamam sen